Bodrum'dan merhaba. Şu anda sizi Begonvil'in o pembe göz alıcı rengiyle karşılıyoruz ve haberimize bu renkle başladık. Şu anda yokuş başındayız. Tam Yalı Çiftlik Kızılağaç sapağı diyelim, oradayız. Ve karayollarının burada bir duvarı var. Yüksekçe bir duvar Bodrum'un tam girişinde. İşte bu duvar begonvillerle süsleniyor. Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından çok iyi bir görüntü olacağını görüyoruz zaten şimdiden. Şu anda çalışma başlamış durumda. Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tam anlamıyla sokağa çıkma yasağını adeta fırsata çevirmiş. Şu anda işte gördüğünüz karayolları duvarı bundan böyle begonvillerle kaplanacak ve çok muhteşem bir görüntü olacak. Bodrum'a ilk girişte görülecek olan bu çiçekler, bu renkler işte Bodrum'un zaten adeta sembolü. Kolay gelsin arkadaşlar. Ellerinize sağlık, çok güzel oluyor. Evet, boydan boya yaklaşık 150-200 metrelik bir duvar burası. Bodrum'un tam girişinde, yokuş başına girişte. Ve işte bu muhteşem görüntüyle misafirlerimizi karşılayacağız. Her şey normale döndüğünde diliyoruz. Çok kısa zamanda her şey normale dönecek. Bodrum'da turizm başlayacak ve bütün yurttan ve dünyadan insanlar Bodrum'a akın akın gelecekler. Yani dileğimiz o. En kısa zamanda bunun gerçekleşmesini istiyoruz. Hakikaten çok zor günler yaşanıyor. Herkes şu anda sıkıldı, bunaldı ve bunun bir an evvel bitmesini diliyoruz. İşte bu sıkıntılı günlerde size birazcık böyle hoş, güzel görüntüler sunmak için tam yoldan geçerken gördüğüm çalışmaları hemen durup sizlerle paylaşmak istedim bu güzel görüntüleri. Renklere bakar mısınız? Begonvil'in o çingene pembesi denilen renkleri ve o kendine özgü renkleri artık Bodrum'un girişini süsleyecek. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Bodrum Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yoğun bir çalışma içindeler. Bu 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması yasağı sürecince özellikle karayollarının refüjleri temizlendi, budamaları yapıldı ve şimdi de Bu karayollarının duvarı begonvillerle bezeniyor, süsleniyor. Özellikle Bodrum merkezden Turgut Reis'e kadar ve dün eleştiriler de geldi. Yalıkavak yok mu, Gündoğan yok mu? Muhtemelen oralarda yapılacak. Oralarda yapıldığında yine biz de canlı yayınla sizlere aktaracağız. Ve refüjlerin hepsi sardunyalarla süslendi. Rengarenk. Sardunya da çok romantik bir çiçektir. Begonvil de çok romantik bir çiçektir. Ve Bodrum'a özgü, Bodrum'a has bir çiçek. Begonvil, siz Bodrum düşünülemez. Öğrendiğimize göre bu sarı renkli begonviller yapılmayacak. Sadece kırmızı ve pembeler konulacak. Çünkü bu renk çok daha açık, çok daha iç açıcı. Duvarın da biraz sarımtırak olmasından kaynaklı bu sarı begonviller belki başka bir yere dikilecek. Kolay gelsin arkadaşlar. Çok yoruldunuz bu sokağa çıkma yasağında. Herkes evdeyken sizler çok çalıştınız. <laughs> 15 gündür hiç durmadınız. Çok teşekkür ederiz size. Bodrum adeta çiçek açtı. Sayenizde.
Elimizden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Elinize emeğinize sağlık. Zaten çok kısa bir süre içinde de inşallah sağlığınıza kavuşursak o zaman insanlar böyle çok güzel şeylerle karşılaşacaklar. Elinize emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Evet, bu duvar artık Begonvil duvarı olacak. Ben de bu güzellikleri, bu güzel renkleri sizlerle paylaşmak için durup haberini yapmak istedim. Sizlerle duyurmak istedim. Yokuş başından artık girdiğinizde gördüğünüz gibi sizi begonviller, pembe bir çingene pembesi ve o begonvillin o güzel renkleri karşılayacak. Doğrusu iyi bir karşılama olacak diye düşünüyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak üzere en kısa zamanda. Esen kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.